Dünya borsaları üç günlük düşüşün ardından gelen tepki alışlarıyla yükseliyor. Ekonominin açılmasına duyarlı havacılık, enerji, demir-çelik, otomotiv, otel, restoran ve finans hisseleri yükselişte başı çekiyor. Küçük şirketler büyüklere göre daha iyi bir performansa sahip. Türk lirasında dalgalı pozitif seyir devam ediyor. Kur korumalı Türk lirası mevduat açıklaması sonrası dolar Cuma gününe göre Türk lirasına karşı yüzde yirmi beş değer kaybetti. Borsa kurdaki gerilemeye sert satışla cevap veriyor. Cuma gününden bugüne borsadaki gerileme yüzde yirmi beşe yaklaştı. Satış ağırlıklı olarak döviz kurundaki artıştan yararlanan şirketlerde. Banka ve sigorta sınırlı pozitif ayrışıyor. Güçlü dünya borsalarına rağmen Borsa İstanbul vadeli piyasaları sert satışla açıldı. Dolar bazında değer artışını gören yabancı yatırımcı pozisyon azaltıyor. Borsadaki satışı alış fırsatı olarak görüyoruz. Ancak kısa vadede oynaklık yüksek olacak. Tepki alışı önermek için yabancı satışının kesildiğini görmek istiyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.